Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamd ve şükürler olsun. Tüm salat ve selam kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. İnşallah yeni bir programla sizlerle beraberiz. Azaların Afetleri adında bu programımız ve azaların birçok afetinden bahsedeceğiz. Azaların afetleri başlı başına İslamiyetle iç içe olan bir durumdur. Azaların başında evvela dil gelir. Bu konu ile inşallah sizlerle hasbihal edeceğiz. Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiran minezzan inne ba'zazzanni ismun ve la tecessesü ve la yagtab ba'zukum ba'za eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyta ila ahiril ayet. Ey iman edenler! Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiran minezzan. Zannın çoğundan sakının. Kalbinizi kurcalayan, kalbinizde insanlara karşı bir kötü durum hissettiren zannın çoğundan sakının. Niçin sakınmamız gerekiyor? Cenab-ı Allah zannın çoğundan bizi sakınmamızı emretmiş. Ve devamında şöyle buyuruyor. Niçin sakınacağız zandan? İnne ba'za zanni ismu ve la tecessesu ila ahir. Çünkü zannın öyleleri vardır ki hakkında zan edilen kişiler olsun veyahut da başka şeyler olsun, öyle zanlar var ki onlar hakikaten de büyük günahtır. İsmu büyük günahtır. Ve de ve la tecessesu diye ayet-i kerime devam ediyor. Casusluk da yapmayın. Birbirinizin kusurlarınızı da araştırmayın. Birbirlerinizin hakkınızda birbirinizi küçük düşürecek, birbirinizi rencide edecek durumlardan sakının. Devamında ve la ya'tab ba'dukum ba'za. Birbiriniz bazılarınız bazılarınızın da gıybetini yapmasın.
Evet, konuyla ilgili ayet-i kerime budur. Hucurat suresi on ikinci ayet-i kerime. Cenab-ı Allah وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, bazılarınız bazılarınızın gıybetini yapmasın buyurmaktadır. Hakikaten de dilin en büyük afeti gıybettir. Öyle ki ayet-i kerimede وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا İlah. Yani nasıl olur? Hiç birbiriniz Müslüman kardeşinizin, mümin kardeşinizin etini yemek ister mi? Fekerihtumuh, nasıl da tiksindiniz buyuruyor Allah Zülcelal. Yani Cenab-ı Allah gıybet yapan kişilerin Müslüman kardeşinin canlı canlı etinden yemesi, onun öyle kanlı etinden yemesi ile eşdeğer olduğunu buyuruyor bize. Ve de devamı da fekerihtumu, nasıl da tiksindiniz. Çünkü insan yani haşa insan diğer yani hayvanat gibi değildir. Diğer hayvanata biz baktığımız zaman hayvanlar ancak leş yiyen hayvanlar var. Demek ki insan bu gıybet yapan kişiler leş yiyen insanlarla aynı kefedeler. Çünkü Allah Zülcelal öyle buyuruyor. Yani gıybet yaptığı zaman insan o sanki bir Müslüman kardeşinin diri diri etini kesip yiyor. Allah Zülcelal böyle buyuruyor. Ayet-i Kerime Hucurat suresi on ikinci ayet-i kerime. Fekerihtumuh, nasıl da tiksindiniz. İşte dediğim gibi dilin en büyük afeti gıybettir. İnşallah Allah Zülcelal bizi bu gıybet belasından muhafaza buyursun. Ve de gıybet kelime mana olarak gıyabında bulunmak, onun görmediği halde onun hatırında konuşmak, onun hakkında konuşmak manalarına gelir kelime mana olarak. Ama İslam dilindeki, dinindeki manası ise bir Müslüman kardeşini o yokken, yanında o yokken onun gıyabında kötü, onu rahatsız edecek bir şekilde konuşmaktır gıybet. Nitekim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. اَتَدْرُونَ mel gıybetu. Ey sahabem, ey ashabım, siz biliyor musunuz gıybet nedir buyurdu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Galu, sahabe-i kiram efendilerimiz şunu dediler. Allahu ve Resuluhu a'lem. En iyi Allah ve Resulü bilir. Oysa onlar gıybeti biliyorlardı ama edeben diyorlardı ki Allahu ve Resuluhu a'lem. Allah ve Resulü en iyi bilir. Peygamber Aleyhisselam daha sonra gıybetin tarifini şöyle yapıyor. Kâle Resul sallallahu aleyhi ve sellem zeker, zikreke ahâke bima yekrahuhu.
Sen öyle bir kardeşini zikrediyorsun ki o zikir, söylediğin o sözden dolayı eğer kardeşin yanında olsaydı o kardeşin sana kötü bakardı, çirkin bakardı. İşte o gıybettir buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani biz konuşurken insanlar arasında Ahmet'ten bahsederken veyahut da Hasan'dan, Mehmet'ten bahsederken şunu düşünmemiz lazım. Acaba ben Ahmet hakkında konuşuyorum, Ahmet yanımda olsaydı bana ne tepki verirdi? Eğer Ahmet yanımızda olsaydı bu konuşmama razı olursa doğru, o gıybet değildir. Evet, ona gıybet diyemeyiz. Ancak Ahmet eğer farz edelim yanımızda olsaydı ve benim de o konuşmamdan rahatsız olsaydı o gıybet olurdu. Zira Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gıybeti böyle tarif ediyor. Müslim'in rivayet ettiği bir hadisi şerifte. Daha sonra sahabe-i kiram şunu dedi. فَقُلْنَا فَقُلْنَا مَا فِيهِ ya Resulallah. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, benim bahsettiğim durum bizzat onun kendisinde var zaten. Ben yalan söylemiyorum ki, olanı anlatıyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki zaten olanı anlatman senin gıybettir. Olanı söylemen gıybettir. Zaten sen olmayanı söyletir, söylersen o gıybet olmaz. O gıybetten daha kötü olan iftira olur buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O zaman şuna bakmamız lazım. Toplumumuzda yaygın bir kanı. Biri hakkında konuşuyor, diyoruz ki gıybet ediyorsun. Kapatalım bu mevzuyu, gıybet yapmayalım. Böyle diyoruz. Ve bize muhataplarımız bize diyor ki o meclisteki kişiler, biz yalan mı söylüyoruz? Yok, yalan söylemiyoruz. Biz doğruyu söylüyoruz. O kişi filan filan aynı saatte şunu yapmıştı bana veyahut da şunu söylemişti. Bu gıybet değil ki diyorlar. Oysa onlar yaptıkları gıybeti de inkar ediyorlar. İşte insan bu ben gıybet yapmıyorum dese, bu gıybet yaptığı gıybeti de gıybetten saymasa, neuzubillah, Allah muhafaza buyursun, haşa haram olan gıybeti helal saymaktadır. Haram olan gıybeti kendine helal etmektedir. Oysa İslam dininde bir şeyi haram kılmak <coughs> veyahut da bir şeyi helal kılmak, haram olan bir şeyi helal, helal olan bir şeyi haram kılmak insanın küfrüne sebebiyet verir. Neuzubillah. Allah sizi ve bizi muhafaza buyursun. Nasıl oluyor da insan haram kıldığı Allah'ın gıybet yapmayın emrini, sanki Müslüman kardeşinizin etini yiyorsunuz, o emrini ben olanı söylüyorum demekle nasıl oluyor da kulak arkasına atıyor? İşte bu büyük bir yanılgıdır. Neuzubillah, insanlar eğer gıybet yaptığı halde yapmıyorum dese Küfre, cehennemin ağzına günde kaç defa gelip gidiyor? Günde kaç defa gelip gidiyoruz cehennemin ağzına? Yaptığımız gıybetlerden dolayı veyahut da yaptığımız gıybete gıybet değildir demekle haramdan, gıybetten daha bir büyük günah olan Allah Zülcelal'in imanına tam zıt düşecek olan küfre doğru bir yol açılıyor. Neuzubillah. Bundan muhafaza olmamız için insanların gıybetin ne olduğunu iyi bilmesi lazım. Gıybet nedir? Nasıl tedavi edilir? Gıybetin çeşitleri nedir? Bunları bilmemiz lazım. Gıybetin çeşitleri bir küfrü gıybettir. İnsanı kafir yapacak derecede olan gıybettir. Yani öyle bir gıybet ki insanı kafir yapıyor. Neuzubillah. Ne büyük bir tehlike. İşte insan gıybet yapar da benim yaptığım gıybet değil, ben olanı söyledim. Doğruyu söylüyorum ben, doğruyu anlatıyorum, yalan mı söylüyorum dese, yaptığı gıybete gıybet değildir dese insan küfre düşüyor arkadaşlar. İnsan küfre düşüyor. Bu en büyük tehlikedir. Kişinin küfre düşünce de kişi yaptığı ameller makbul değildir. O kadar amelleri, o kadar sevapları sanki hiç yapmamış gibi bir durum arz ediyor. İkincisi nifaki gıybettir. Münafıklarda olan gıybettir. Müslümanların yanına gelirler, müminlerin gıybetini yaparlar. <clears throat> Kafirlerin yanına giderler, Müslümanların ve müminlerin gıybetini yaparlar. Ve böylece menfaat çıkar sağlamak için Ahmet'in yanına giderler, Mehmet'i yererler, onun hakkında konuşurlar. Mehmet'in yanına giderler, Ahmet'in kötü huylarından bahsederler. Bu türlü gıybete münafıklıkta olan nifaki gıybet denir. Bu da birincisinden kalır bir yanı yoktur. O kadar tehlikelidir ki insanın bu hastalık devamlı giderse kişinin münafıklık amellere götürür. Bundan sonra artık onda riya başlar, gösteriş başlar, kendini beğenme başlar. Nitekim bu nifaki hastalıkların hepsi bu nifak hastalığından ileri geliyor. Münafıklık hastalığından ileri geliyor. Üçüncüsü haram olan gıybettir arkadaşlar. Üçüncüsü haram olan gıybettir ki bir kişi bir filanın hakkında konuşur ve de konuşur, gıybet yaptın mı diye sorulsa evet yaptım der. Bu da haram olan gıybettir. Haram olan gıybet olanı söylemektir arkadaşlar. Ve de Peygamber aleyhissalatu vesselamın bu konuda oldukça çok hadis var. Belki kitaplarımızı açtığımız zaman yüzlerce hadis buluyoruz bu gıybet hakkında.
<coughs> Müttefakun aleyh olarak Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resul sallallahu aleyhi ve sellem Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyesmut. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Kim ahiret gününe inanıyor arkadaşlar? Kim Allah Zülcelal'e inanıyor? Onun tek çaresi var konuşma konusunda. Ya hayır söyleyecek ya da susacak. Peygamber Aleyhisselam hadisi böyledir. Buhari ve Müslim bunu ittifakı olarak rivayet ediyorlar. Biz nasıl olur da hayır olmayan gıybeti konuşuruz? İşte Allah'a ve ahiret gününe inananların vasıflarından biri de hayrı söylemek ya da hayır söyleyecek bir söz bulamıyorsa susmaktır arkadaşlar. Başka bir hadisi şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. An Ebi Musa, Ebi Musa radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş hadis-i şerif. Fekale, Ebu Musa şöyle diyor. Kultu ya Resulallah. Peygamber Aleyhisselam'a dedim ki diyor Ebu Musa Hazretleri, ey Allah'ın Resulü, eyyül müslüme efdal. Hangi Müslüman daha faziletlidir Allah yanında ey Allah'ın Resulü? Kale, Peygamber Aleyhisselam şunu buyurdu. El müslimu men seleme min lisanihi ve yedihi. Ravahul Buhari vel Müslim. Allah katında en eftal Müslüman hiç kimseye ne eliyle ne de diliyle zarar vermeyen Müslümandır buyurdu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani en iyi Müslüman hiçbir Müslüman kardeşine ve de hiçbir kafire diliyle de eza vermez, gıybet yaparak da eza vermez, dedikodu yaparak da eza vermez. Ona haşa kötü bir söz, kötü bir küfür sözü dahi söylemez. En iyi Müslüman budur. En iyi Müslüman birine eliyle zarar vermez. Onun öyle, öyle kötü bir durumda yaşamasına müsaade etmez. Ve de Peygamber Aleyhisselam diğer bir hadisi şerifte şöyle buyuruyor. Ukbete bin Amir radıyallahu anh kâle. Ukbete bin Amir radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, men necatü, kurtuluş nerededir ey Allah'ın Resulü? Bize bir kurtuluş söyle, kurtulalım diyor Ukbe bin Amir. Sahabe-i kiram ki kurtuluş arıyor. Gıybetten kurtuluş arıyor. Her şeyden kurtuluş arıyor. Cehennemden kurtuluş arıyor. Azaptan kurtuluş arıyor. Nasıl bir sahabe-i kiram? Onlar böyle kurtuluş ararken biz nasıl kurtuluş aramamız gerekiyor? Onu sizin kalplerinize, vicdanlarınıza bırakıyorum.
Ve de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o sahabeye, kurtuluş isteyen sahabeye şunu buyuruyor. Ya Ukbe, ey Ukbe, emsik aleyke lisanek. Ya Ukbe, ne olur dilini tut, dilini tut. Ne olur bu dilini gıybetten muhafaza et. O zaman kurtulursun. Dilini tut ve de sanki hayır varsa konuş, hayır yoksa konuşma, boş yere konuşma, kimsenin gıybetini yapma, dedikodusunu yapma, o zaman kurtulursun ya Ukbe diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Deva, hadisin devamında vel yesa'ke beytuke ya Ukbe. Ey Ukbe, evinde evini geniş yap, sürekli evinde dur. Olur ki toplum bozulur, insanlar fesada uğrar, sen de fesada uğrarsın. Onun için evinde, daima evinde dur, sen kendini günahlardan muhafaza et. Vebki ya Ukbe, vebki ala hataik. Hatalarının üzerine de çok ağla ya Ukbe. Hataların üzerinde çok ağla. İşte görüyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kirama böyle nasihatler ediyordu gıybet hususunda. Yani kurtuluşu bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanın dilini tutmasına bağladı arkadaşlar. Yani nasıl bir kurtuluş ki insan dilini tuttuğu zaman kurtuluyor. Bu hadisi şerifi bize sahih olarak Tirmizi rivayet ediyor ve de onu o bu hadis-i şerifi hasendir diyor. Başka bir hadisi şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. An Ebi Hureyre radıyallahu anh ennehu semi'an nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu diyor Ebu Hureyre, öyle duymuş. Men yedmen li, kim bana söz verirse diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kim bana söz verirse lima beyne lehyeyhi, iki dudağı arasında, iki çenesi arasındaki olan dilini tutma konusunda kim bana söz verirse, bir de ve ma beyne ricleyhi, insan iki ayağı arasındakine de insan onu da muhafaza ederse, iffetini, namusunu da muhafaza ederse diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, edmen lehu el cenneh. Ben de onun için cennete girmesine kefilim diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Akit budur arkadaşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ümmetiyle akdetmiş, ümmetiyle sözleşmiştir. Bizden istenen ağzımızı, çenemizi, iki çenemiz arasındaki dilimizi muhafaza etmemiz, bir de iffetimizi, namusumuzu muhafaza etmemiz. Eğer bunları da biz yapabiliyorsak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bizim cennete girmemize kefil olduğunu söylüyor arkadaşlar. Hadis-i şerif sahihtir. Buhari Müslim'de geçiyor hadis-i şerif.
Nasıl oluyor da dediğim gibi böyle büyük muazzam bir cennet iki şeye bağlı kalıyor arkadaşlar. Dilimizi tutacağız gıybetten vesaire dedikodudan vesaire küfürden vesaire insanları rencide edecek her şeyden. Bir hadis-i şerifte öyle ki bu gıybet o kadar insanı dehşet verici bir ana sürüklüyor ki Peygamber şöyle buyuruyor. El gıybetu eşeddu minez zena. Gıybet zinadan daha büyüktür. Nitekim nasıl büyüktür arkadaşlar? Bu demek değildir ki haşa insan zina edip de daha az günah, gıybet yapsa gıybet daha büyük günah. Evet doğrudur, böyledir ama insan gıybet yaptığı zaman gıybet yaptığı şahıstan helallik alması lazım. Eğer gıybet yaptığı şahıs ona hakkını helal etmese Allah-u Zülcelal ona demez sen cennete gir. Zira Allah-u Zülcelal adalet sahibidir. Allah-u Zülcelal kimsenin hakkını yemez arkadaşlar. Onun için Allah-u Zülcelal gıybeti yapılan kişiden hakkını ondan alıp ona verecektir. Ama zina eden kişi gıybet yapan gibi onun üzerinde öyle bir hak yoktur. O zina etmiştir. Sonra da tövbe eder. Allah-u Zülcelal isterse tövbesini kabul eder, isterse etmez. Ama zina eden kişinin hak dileme gibi, böyle hakkını yeme gibi bir durum yoktur. Bu bakımdan arkadaşlar gıybet zinadan daha büyüktür. Hadis-i şerifi Ebi Dünya bir de Ebu Abbas rivayet ediyor arkadaşlar. İsteyenler bu hadis-i şerifi bu kaynaklardan bulabilirler. Ayrıca Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Konumuzun itibariyle demiştik. Hep önce biz kalbimizden zannederiz. Daha sonra dilim, bu zanımız o kadar ilerler ki dilimize geçer. Zan hakkında da Peygamber aleyhisselam, yani gıybet yapmamıza sebep olan zan hakkında da Peygamber aleyhisselam şöyle buyuruyor. İnna Allah Teala harrama minel müslim. Şüphesiz Allah Zülcelal Müslümana haram kılmıştır. Demuhu, onun kanını dökmeyi, Müslüman kardeşini öldürmeyi haram kılmıştır. Ve maluhu, onun malını telef etmeyi, malını haksız yere yemeyi haram kılmıştır. Ve en yuzanne bihi zanne sâ. O Müslüman kardeşi hakkında kalbinden böyle o Müslüman kardeşine karşı kötü zan beslemek de haram kılmıştır diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Nasıl olur da biz İslam dini kalpten bile insanın bir başkası hakkında zannını bile caiz görmüyor arkadaşlar. Nasıl olur da diliyle ettiği bir şeyi caiz görür?
Hatta şunu da diyorlar, İnsan kalbiyle devamlı bir kişi hakkında düşünse, devamlı bir kişi hakkında düşünse o da haramdır arkadaşlar. O da gıybettir. Nitekim bizim Cevheri Tevhid gibi büyük akaid kitaplarımızda kalpten yapılan, sürekli yapılan gıybet de haram olduğu söyleniyor. Böyle bir tehlike varken acaba bizler de dahi, yani alimler de dahi, alimler gıybeti anlatır. Ulemalar gıybeti anlatır. Ben de burada gıybeti anlatırım. Ancak gıybet yapmama konusuna gelince orada işte ilim de fayda vermez. Zira gıybet yapmamak bir erdemdir. Zira gıybet yapmamak her kişinin değil de er kişinin karındandır. Nasıl oluyor da ilmi olanlar da gıybet yapıyor? Evet, ilim sahipleri de gıybet yapıyorlar. Bu demek değil ki onlar yapıyor biz de yapalım. Bu gıybeti herkes anlatır, kötülüğünden bahseder. Lakin gıybet yapmama konusuna geldiğimiz zaman bunu yapan beş parmağın elini geçmez arkadaşlar. Ayrıca Peygamber aleyhissalatü vesselamın demiştim bu konuda birçok hadisi şerifleri var. O kadar korkutucu hadisi şerifler var ki arkadaşlar. İnsan diyor keşke lal olsam, keşke konuşmasam, keşke sussam, ömür boyu susup Allah-u Zülcelal hakkında hayır konuşsam diyor. Durum böyle iken nasıl oluyor da biz sanki her zaman çay yudumlar gibi, ekmek yer gibi insanların arkadaşlar günde canlı canlı Müslüman kardeşlerimizin etlerini yiyoruz. Bu nasıl bir durumdur? Yani insana şu an bir leş getirseler bunu ye dese yenmez. Nitekim Maiz bin Malik adında büyük bir sahabe-i kiram vardı. O Maiz bin Malik Hazretleri sahabe-i kiramdandı. Ancak öyle bir günah işledi ki zina etmişti. Zina etmişti. Sahabe-i kiramdı. Sahabeden öylelere de vardı arkadaşlar. Zina etmişti. Ancak tövbe etmişti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu recmedildi. Cezaya çarptırıldı ve öldü. Daha sonra sahabe-i kiram arasından birkaç kişi şöyle dedi. Şuna bak, Maiz'e bak, zina etti, köpek gibi öldürüldü denildi. Haşa o sahabe için bazı kendisini bilmeyen kişiler belki münafık da onlar ama köpek gibi öldürüldü denildi. Peygamber aleyhissalatü vesselam ise şöyle buyurdu. İn haşa minha. Onlar bir leşin başına gelmişlerdi. Diyorlardı ki bu leş ne kadar kötü kokuyor. Sahabe-i kiramdan iki kişi bir leşin başına geldiler. Köpek leşinin başına bu leş ne kadar kötü dediler. Peygamber aleyhisselam şöyle dedi. İn haşa minha. Onu parçalayın ve yiyin. O leşi parçalayın ve yiyin. Fekale, o ikisi dedi ki ya Resulallah nenheşu cifeten. Ey Allah'ın Resulü sen, sana ne oldu? Sen bize bu leşi yememizi mi emrediyorsun? Ey Allah'ın Resulü kim leş yer?
Fekale Resulullah, Peygamber şöyle buyurdu. Ma asabtu ma min ahikuma entenu min hazihi. Sizin kardeşiniz hakkında yaptığınız gıybet vallahi bu köpek leşini etini yemekten daha çirkindir. Bu köpek leşinin etini yiyin ama o kardeşinizin hakkında gıybet yapmayın. Bu kadar vahim bir durumdur arkadaşlar. Acaba biz günde ne kadar böyle leş yiyoruz acaba? Günde ne kadar böyle kişilerin günahlarını üstümüze alıyoruz arkadaşlar? Elimizi vicdanımıza koyalım. Ahiret hususunda birbirimize yardımcı olalım. Birimiz birinin gıybetini yaptığı zaman ona diyelim güzel kardeşim yapma. Zira bu Allah'a bu haramdır. Sen Peygamber selam diyor leş yemek ondan daha kötü, leş yemek daha ondan daha iyi yani. Gıybet leş yemekten daha kötü dediği bir şeyi yapmayalım arkadaşlar diyelim, birbirimizi uyaralım. Aynı şekilde arkadaşlar Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün buyurdu ki oruç tutun sahabe-i kirama, oruç tutmasını emretti. Herkes oruç tutuyordu ve diyor dedi ki ben size benden izin almadan iftar etmeyin. Herkes geliyordu Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan izin alıyorlardı ve de Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara izin veriyordu. O da iftar ediyordu. Bir zat geldi dedi ki ey Allah'ın Resulü, iki tane genç kız var. O genç kızlar da oruç tutuyor. Eğer müsaade ver onlar da iftar etsinler. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki hayır, onlar oruç tutmadı. Onların tuttuğu oruç oruç değildi. Zira onlar oturmuşlardı, birkaç kişinin gıybetini yapıyorlardı. Onlar leş yedikleri halde, Müslüman kardeşinin etini yediği halde nasıl olur da oruç tutabilir ki? Özellikle Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlara bakalım. Gıybet değilse nasıl o oruçlarımız? Ona bakalım. Durum bu kadar ciddidir arkadaşlar. Cenab-ı Allah hepimizi böyle şeylerden muhafaza etsin. Sizi ve bizi her türlü gıybetin her türlüsünden muhafaza etsin. Ve de inşallah bu gıybet hususunda duralım. Birbirimize yardımcı olalım. Müslüman kardeşlerimizi Allah için uyaralım birbirimiz. Yani sırf Allah için uyaralım. Allah Azze ve Celle de buna göre bizim ecrimizi, sevabımızı verecektir. İnşallah gıybet konusunda denizden bir damla, damladan bir zerre konuşmuş olduk. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler.